Kalemi ilk bulan Hz.İdris'tir. Mürekkebi ilk bulan Hz.İdris'tir. Belki kağıdı ilk bulan olmasa da üzerine bir şeyler yazılabilecek bir malzeme üreten ilk kişi Hz.İdris'tir. Neticede bu yazıyı bir şeye yazmıştır. Deriye yazdıysa da o deriyi yazı yazılacak bir hale getirmiştir. Dolayısıyla bunlar teknolojidir. Teknoloji dediğimiz şey sadece bilgisayar, elektrik değil ki. İlkel teknoloji dediğimiz, yani insanlığa bir hizmet sunan, insanlığın daha sonra kullanacağı şeyleri Hz. İdris aleyhisselam birçoğunu ortaya çıkartmıştır. Düşününüz ki milattan önce 4000'li yıllarda bir kişiyi düşününüz ki astronomiyle ilgileniyor ve güneşle ilgileniyor, yıldızların hareketiyle ilgileniyor ve burada bir düzenin olduğunu görüyor. Zaten bilgiyi de Allah vermiştir ona. O bilgiyle de hareket ederek bilgisini geliştirip insanlara birçok şey bırakmıştır. Yoksa insanlar mağaralarda yaşayan, hiçbir şey anlamayan insanlar olarak biz görmememiz lazım.